Germiyanoğulları Beyliği ve Osmanlı giysilerinin etkisi altında olan Kütahya, özellikle kadın giyimi konusunda Anadolu'nun hiçbir yerinde olmayan farklılık ve zenginliğe sahip. Görkemli saray düğünlerinde giyilen bindallı ve tefebaşı gibi kıyafetler günümüzde düğünlerin vazgeçilmezi. Son yıllarda sandık altında kalan motifler Kütahyalı kadınlar tarafından gün yüzüne çıkartılıp aslına uygun şekilde yeniden tasarlanıyor. Bu sayede tığ, iğne, metal iplik ve rengarenk kumaşlar hünerli ellerle buluşarak gelecek nesillere aktarılıyor. Cemile Hanım, bu konuda çok araştırma yaptığınızı biliyorum. O dönemde saray giyimi nasılmış? Biraz anlatabilir misiniz bize?
Evet. Ee, saray kıyafetleri e, o dönemde nakkaşiler işlermiş her şeyden önce.
Hı hı.
E, nakışta da halk tipi nakışlar, nakkaşi tipi nakışlar o dönemde varmış. Aynı işçilik şu anda da aynı şekilde devam etmekte. O dönemde uzun etekler, üç etek denilen e, kıyafet giyilir. İçinde uzun entariler olur. E, yakalar gerçekten elmasları takabilecekleri, sergileyebilecekleri güzellikte yaka dekolteleri olan kıyafetler yapılırmış. E, cepkenler, sarkalar, şalvarlar, uzun entariler, onların üstünü süsleyen e, iğne oyalı daneler, olmazsa olmaz elmaslar mutlaka pantantifi, titreyen kuşu, üzerinde elmas bileziği e, ve saatleri mutlaka olurmuş.
Aya bak yıldıza bak aman. Aya bak yıldıza bak aman. Geline bak güzel kıza bak aman.